Anne, ben doymadım.
Boşan da semerini ye. Yarım ekmek yedin.
Yemeğin yarısını köpeğe verdi.
Bir köpek eksikti başımızda, bak söylüyorum, yarın atacaksın onu sokağa.
Kalsın be anne, köpek köpektir, hırsıza karşı iyidir.
Ulan hangi hırsız girer bu eve be, deli mi?
Anne ne olur kalsın.
Kalsın anne, vallahi yaramazlık yapmayacağım.
Ben de ana, vallahi hiç işten kaçmayacağım.
Üf, aman iyi, peki kalsın kalsın.
Tamam oldu bu iş anne.
Aslan annem.
İsim de koyalım.
Hı, koyalım.
Joe olsun.
Joe ne demek?
Televizyonda var ya, kaç Joe kaç.
Yo yo. En iyisi, sen Fedai, sen Recai, sen Hüdayi... Bu da olsa olsa bu eve geldiğine göre enayi.
<laughs> Enayi. Hoş geldin enayi, aslan enayi.
Hoş geldin enayi.
Canım, ay canım. Gel kuzum, enayi, enayi.
Sinemaya geç kaldık hadi. Geldim, geldim.
Gel canım.
Anneciğim, ben de sinemaya gitmek istiyorum.
Benim ya, gel ben de götüreceğim, gel.
Sen kalıp Hüdayi'ye bakacaksın.
Aa, bana ne, ben de gideceğim anne.
Enayi.
Ya ben de, ben de, ben de gideceğim.
Hey Allah'ım sen sabır ver, peki be, sen de koş giyin.
Hüdayi giderse ben de Enayi'yi götürürüm.
Bırak o köpeği, gider ayak dayak yeme benden.
Sultan! Kız neredesin? Film başlayacak! Hadi çabuk olun! Allah Allah! Hadi!
Baksana şu veletlere, hangi birine yetişeyim?
Hadi canım sallanmayın! Aa.
Hadi Seher kız, sallanma!
Geliyorum anne! Bana ne, ben de sinemaya gideceğim.
Ulan ben de seni sinemaya yollarsam... yuh olsun bana!
Gideceğim işte!
Gitmeyeceksin işte lan, gitmeyeceksin! Gir içeri, gir içeri, alacağım şimdi ayağımın altına!
Gideceğim işte be, gideceğim işte!
Gir içeri lan!
Gideceğim be!
Gir, gir dedim sana!
Gene birbirlerine girdiler. Aa, şimdi gene boşanacağız diye tuttururlar.
Aman hep aynı laf, gene de ayrılmazlar.
Şerife, geliyor musun? Geliyorum, biraz yavaş olun, halimi biliyorsunuz.
Bana bak, sakın çocukların hepsine bilet almayın, batarız ha!
Almadım! Alma!
Cevat, kahveye gelir misin?
Şu meleği öldüreyim, şimdi geliyorum, şimdi, şimdi, şimdi!
Ee, elini çabuk tut da!
Lan bana bak!